Merhabalar. Bizim dükkan kedilerimiz kocaman oldular maşallah. Artık dışarı çıkıyorlar. Geceleri içeri alıyoruz. Gündüz geziyorlar. Şimdi bir tek bu var burada, diğerleri dışarıda. Artık alıştılar. Yazın da rahat rahat gece de kalabilirler, gündüz de. Çok şükür bu vartayı da atlattık. En korktuğum dönemdi. Büyüyünce dışarı alışacakları dönem çıktı işte. Kimse kalmadı burada. Kim var? Benim kırçıllı kızım var. Şimdi bu kızı almak istiyorum. İnşallah alabilirim. Bu yabani el tutturan bir kızdı yani. Geliyor böyle bizimle oturuyor. Burada kalıyor. Doğum yapmıştı. Herhalde bebekleri kaybetti. Aradım bulamadım. Kendi de pek gitmiyor. Dün geldiğimde akşam buradaydı. Çıkmadı dışarı. Burada kaldı bütün gece. Gündüz de burada. Bebek mebek yok herhalde. Muayenede belli olur zaten. Ama alabilecek miyim? O da meçhul. Kutumuz burada. Mamaya şey yapmadı, girmedi kutunun içine. Ben de istiyorum ki stressiz girsin kutuya. Alayım bakalım ne olacak. Ağzı burnu kötü. Bir tedavi olsun diyoruz. Bakalım. Şimdi biraz bekleyeyim. Bu arada bizim ufaklık da dün gitti. Onu da koyacağım şimdi. Hatta sahiplenen arkadaş küçük bir videosunu da gönderdi. Onu da eklerim. Mutlu olacak inşallah. Bir tane daha kurtuldu. Küçük sarmanda birazcık hım hım. Ona da şey başladık, antibiyotik başladık. Biraz üşütmüş herhalde. Biraz nazlı o. Halbuki şey yapacaktım, resimlerini verip ona da yuva arayacaktım ama maalesef onu şimdi durdurmak zorundayız. Biraz iyileşsin. Ondan sonra bakalım duruma göre. Muhtemel artık o bizde kalıcı. Bu saatten sonra biraz da büyüyünce biliyorsunuz bir de görüntü önemli. Çok değişik bir görüntüye sahip değilse almak istemiyor kimse. Yapacak bir şey yok. Şimdi bakayım bakalım bunu yakalayabilecek miyim? Biraz daha oturayım. İlla ki almaya çalışacağım.
En son kapanı getirdim. Onu da yakaladık ama elimiz ayağımızla gitti. Çok şükür. Şimdi Yok.
Olga'yı mı atacaksın?
Götüreceğiz inşallah. Hayırlısıyla kurtuldu. Evet, şimdi kapandan hiç çıkarmadık. <laughs> Öyle bir de sopa koyduk. Götürüyoruz Gülçin'i. Bilmeyenlere fikir olsun, kapanla taşımak zorunda kalırsanız bileda sopası iş görüyor. Merhabalar. Hiç böyle bir şey gördünüz mü ya? Minicik minicik bunlar. Hap kadarlar oynuyorlar fıkır fıkır. Parka bırakmışlar bu iki bebeği. O gelmedi değil mi?
Kim?
O. Güzelliklere bakın. Anlatacağım sonra hikayesini. Çok tatlılar. Bunlar şimdi Olga'nın pati evinde. Tipsiz bunlar. Şunlara bakın. Şunları da şöyle göstereyim size istedim. Güzellikler. Burada patik var. Minnoş. Evet, ne güzel uyuyorlar. Bebekler çok yorulmuş. Uykuya dalmış ikisi de. Hiçbir şey gördükleri yok. Bakayım, burada Müjgan uyuyor. Da bu ikisi böyle. Bu da Patik. Patik omuz kedisi. Omuzlarda geziyor. Hoş. Güzel Patik. Merhaba. Şimdi içeride onlara yeni raflar yapılıyor. Ne oldu Patik? Evet. Buyursunlar efendim.
Annesi bu.
Maxi'nin bebekleri.
Gözlerini açmıyor da.
Şimdi gözlerini temizleyeceğim.
Değil mi? Gözleri şey değil mi?
Çok tatlışlar.
5 tane doğru. Bu öbür tarafta vardı ya site, şeyin, marketin üstünde. O ana gene doğurmuş.
Dolaşıyor Max'in de burada. Halledeyim, sonra gene çekerim.
Ah, tam arabaların dibinde. Max'in. Taşıyalım kızım bebekleri. 5 tane. Ha güzel kızım. Elletmiyor da şimdi bir tanesinin gözünü temizleyebildim. Max'in. Kızım. Hı, burada olmaz o bebekler ha kızım. Hepsi ezilir. Hı? Bakayım mı kızım bebeklerine? Hı, gözlerini sileyim mi bebeklerin? Bak kapalı gözleri. Ha bir güzel kızım. Bakabilir miyim? Bir bakalım. Bu arka tarafa taşıdım Max'in kutusunu. Arabalardan uzak burası, böyle daha şey bir yer. Oradan bakıyor bana. Tam temizleyemedim tabii gözlerini. Çünkü çok tedirgin oldu. Bir de buraya taşıdığım için. Arabalar şurada tam onların dibindeydi. Birazcık silebildim. Yarın inşallah biraz daha güven oluşacak. Çok da kokum sinsin istemedim o yüzden. Azıcık yaptık. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Gözleri gözleri kurtulur. Şimdi çok kamerayı da uzatamıyorum. Şöyle göstereyim. Tedirgin halinde. Evet. Birkaç gün böyle uğraşacağız. Sağ olsun buradaki komşu, Allah razı olsun bin kere. O şey yapıyor da akşam giriyorum bekçi gittikten sonra. Neyse şimdi ben kartonu çekmeyeyim. Sonra konuşurum tekrar. Evet, şimdi ben dışarıdan da görebileceğim. Böyle daha iyi oldu Max'in kutuda bebeklerinin yanında. Burası daha rahat. Şurası da mavişleri olduğu yerde işte çatı yemek verdim. Hemen şurası. Şurası. Buz telin yine ucu. Başının üstü gözüküyor Max'in. Zaten yemeği de şurada duvarın üstünde veriyorum. Hemen 10 metre ileride. Sesleniyorum, geliyor. Böyle iyi oldu. Tam arabaların dibindeydi. O bebekler bir iki güne bu kutunun içinden çıkacaklar. Arabaların altına dağılacaklar. Burası daha iyi oldu. Kutunun kapağını da biraz kapattım. Ağzını da içeri çevirdim. Heh. Şimdi o ürküttü beni. Şimdi Max'in Tam bir ev kedisi ya da çok ele gelen bir kedi değil. Henüz 3-5 aydır ben onun sevebiliyorum, dokunabiliyorum. Dolayısıyla yavrularını çok elletmez, tedirgin oluyor. Atak yapıyor. O yüzden elime alıp tam bir temizleme yapamıyorum gözlerinde. Kendisi de başlarında. Bu sitede benim giremediğim bir site. Buranın bekçisi çok lanet. Ondan sonra anca akşamları o çıkınca oradan burada oturuyor. Bir de burada evi var. Arkadaş arıyor. Ben de gizli gizli <laughs> siteye kaçak yollardan <laughs> giriyorum. Yani ana kapıdan giriyorum tabii de. Bir çeşit kaçak olmuş oluyor. Ah, geldik okula da. Okul da burası işte. O şekilde birkaç gün şey yapacağız. O yüzden her canım istediğinde de gelemem, giremem. Hani Maxim'le o diyaloğu kuracak şeyim olmaz. Şu da bizim bir süredir buralarda. Bir aydır falan. Neyse, birisi geçiyordu. Mavi de geldi. Çok güzel bir kız. Küçücük. Minicik bir tekir kız. Maviş, ne haber oğlum? Hadi mama koyalım. Kaçacağım ben, onun için konuşuyorum. Mamayı koyunca Mavi mamayı yerken kaçıyorum. Çünkü Mavi de peşime takılıyor. Mavi henüz küçük. Peşime takılmak için. Gezmek için. Ama çok güzel alıştı. Burada yuvanın içinde yatıyor. Yaban. Ne var yaban? Bu da yuvanın içerisinde yatıyor. Ben gelince sesleniyorum Mavi diye. Buradan çıkıyor geliyor. Yuvayı da hiç elleyemiyoruz okula giremediğimiz için. Bir de ayakkabılarını bırakmış. Çöplük gibi. Suyumuzu da almışlar, su kabımızı. Harika. Suyumuz mu yok? Bu yabani anamız geldi. Eyvah eyvah, su kabı şunun içinde de yok. Çok güzel olmuş. Ne güzel su kabımız, suyumuz vardı ya. Buna mı kaldılar? Bakın gene çöplüğe çevirdiler burayı. Üf, bilmiyorum. Yani su kabından ne istiyorsunuz? Şu mamaları koyayım. Ay neyse. Şurada bir kap buldum. Su da aldım. Şimdi diğerleri bilir bulur suyu da. Ben bunun çok gezmesini istemiyorum. Çok uzaklaşmasın su bulacağım diye. Mavi.
İyice alışsın ondan sonra. Şimdi su biraz uzakta normalde. Yani uzakta dediğim Max'ine az geçince kenarda su var. Ama bu oralara gitmesin, cadde kenarı. Değil mi oğlum, burada dursun benim. Şimdi nasıl kaçacağım? Karnını doyurdu çünkü. <laughs> Şimdi kaçmak problemi olacak. Osman, ne haber oğlum? Kendi kendini büyüten kedi. Deminki o yabani annenin geçen seneki yavrusu. Daha bu tabii 7-8 aylık falan ya da 9 o civarda. Ayakkabı getirmişler size. Bakalım şimdi dükkana doğru gidiyorum. Oradakileri de çekerim. Oradan konuşuruz. O herkes gelmeye başladı. Ben gitsem iyi olur. Sesimi duyuyorlar. Hadi git, git kuzum yat. Hadi. Bir de bundan kaçacağım şimdi. Evet. Biz geldik. Nasıl benim kuzum kocaman olmuş değil mi? Nerede? Kızımız burada. Diğer oğlan burada. Öbürü de iç kısımda herhalde. Gel, yok bu paşa. Artık bunlar da giriyorlar içeri. Paşa ile yakışıklı. Biraz paşa hoşnut değil ama olmazsa açayım çıksın paşa. Arkada eşyalar var onların. Arasına üstüne girip yatıyorlar. Hadi çıkacağım paşa, duracaksın mı? Heh, bu diğeri. Maşallah kocaman büyüdüler. Onun için büyük kediyle <laughs> karıştırdım. Paşayı bunlardan zannettim. Kocaman oldular, kocaman. Artık dışarıda çıktıkları için gelince ben kapıya saldırmıyorlar. Böyle buralarda gece yatıyorlar, gündüz geziyorlar. Gayet iyiler çok şükür. Diğer herkes de iyi, kapıdakiler de iyi. Şimdi gelirken ben Pakize oradaydı. Ama onlar girmiyor henüz içeri. Evet, ay kaçtım. Maviden takip ediyor beni, buralara doğru gelmesin. Onun için iyi alıştı ama oraya. Yani ben bir ürktüm. Yürür ilerler marketin o tarafa diye. Orası çok yol, ana cadde kenarı. Bunlar zaten yeteri kadar geriyor beni. Burada caddenin tam dibinde oluşları. Şimdi bakmayın. Akşam da geçen araç yok. Az geçiyor. Ama gündüz hızlı geçiyorlar. Otobüsler, minibüsler, aklınıza ne gelirse mevcut tabii. Ben de ürküyorum. Evet, bir sürü bir sürü gelişmeler böyle. Pandufun da ayağı iyileşiyor. O da herhalde bir hafta daha en az, bilemiyorum orada ayak tamamen dışarıda yaşayacak hale gelene kadar kalacaktı. 10 gün mü sürer bilemedim. Bir hafta 10 gün arası, belki daha uzun. O da gelecek. Onu da okula bırakacağım.
Öne çıkmasınlar ama tabii ki kardeş birbirini unutmuş olur muhtemelen o vakte kadar. Belki de unutmaz, uyum sağlar. Çünkü onlar Vanda'yla, Osman'la, işte Yaban'la falan iyi geçiniyorlardı. Onlar marketin çatısına geldikleri için oradan birbirlerine aşinalar. Yani Mavi ile en azından öyle oldu tabii. Dediğim gibi Panduf'ta şöyle ilişeyim kenara. Panduf'ta alışırsa iyi olacak. Şimdi sırada Maxi'nin diğer bu 5 yavrusu var. Tam 5 taneler. Net gösteremedim tabii. Max'in de benimle paylaşmaya oradan bir bacak görüyorum. <laughs> Max'in de benimle yavrularını paylaşmaya alışık değil. Sonuçta dediğim gibi uzun zaman çok kendine dokundurmamış bir hayvan. Daha şunun şurasında bir senedir falan, bir sene bile değil, başını okşadım. Şimdi şimdi sırtına elimi sürebiliyorum. Bebekleri için bayağı temkinliydi yani. O yemek yerken aldım. Gözünün birinin sildim. Dün bebek miyavlayınca koştu geldi ve bana saldıracak gibi geldi. Yani biraz tırsıyorum açıkçası ama o gözlerinde iyice bir temizlenmesi lazım. Şimdi bugün öyle tek elimle birazcık biraz, evet, konuşurken şeyim doluymuş, kapandı. Evet, sık sık temizlenmesi lazım her gün. En azından bir kere. İşte akşamları oradaki komşu sağ olsun açacak, gireceğim. Temizleyeceğiz. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Çünkü bayağı bir tartıştığım insanlardan biri ve laftan anlamayan birisi. Sitenin sahibi olarak görüyor kendini bir anlamda da. Al çık al götür deme gibi durumu var. Hatta koyup bir şeye dışarı koyma durumu bile olabilir. Götürebileceğim bir yer olsa zaten hemen alır götürürüm de öyle bir imkan da maalesef yok. Neyse işte Maxi'nin durumu böyle. Bu arada kırçıllı kızımız daha iyice şimdilik ağzının iyileşmesini bekliyoruz. Ağzı çok kötüydü. Onun işte videolarını da ön kısma koymuşumdur. İnşallah iyileşecek. İşte o dişlerden sonra ağzı toparlandıktan sonra bakılacak. Herhangi bir şey var mı? Kısırlaştırmaya uygunsa kısırlaştırma operasyonu yapılacak. Şimdilik onunla ilgili bilgilerim bu kadar. Zaman içinde kan tahlili yapılacaktı. Dün konuşamadım. Herhalde kötü bir şey yoktur diye düşünüyorum. Ben daha çok rahim iltihabından şüpheleniyorum ama bakalım. İnşallah onda bir şey çıkmaz.
Böyle o da orada yani gayet güzel. O diğer bebekler gösterdiğim biraz karışık bir video <laughs> oldu bu ama kedi evinde. Onları bizim aşağıda bir park var. Ben oradan da çekim yapmıştım. Yani orası olacak yer değil. O mini minicik bebekleri getirmişler, parka bırakmışlar. Parkta bir kulübe var. Köpek kulübesi. Kediler için oraya mama falan konuyor. İşte köpekler de geliyor yiyor falan. Oraya bırakmışlar. Bizim aşağıdaki köpeklerimiz gece çıkıyorlar. Parka falan geliyorlar. Biz bilmiyoruz ki onlar kedilerle araları nasıl. Yavru kediyle araları nasıl. Mesela Karam kedilerle iyi ama yavru kedilere karşı bir şey var. Boğabiliyor. Öldürebiliyor yani Karam. Köpeğin şeyi belli olmaz ki, büyük kediyle birlikte yer de küçük kediye, yavru kediye oyuncak gözüyle bakar. O yüzden aldı Olga hemen oradan. İşte yuva için iyi şey yapıldı. Bir tanesine o bakmaya geliyorlardı. O dündü tabii, dün çektim onları. Onun için oradaydık. İşte fena değil, güzel bir aile. Olursa birini onlara sahiplendirdik. Bu arada bugün Olga ile görüşemedim. Bilmiyorum diğeri için de bir gelişme var mı yok mu. Keşke ikisi birlikte sahiplenilse. İki kardeş hiç ayrılmasa. Ama maalesef işte istediğimiz gibi olmuyor her şey. Ya, siz bana deseniz de ben duymuyorum tabii. Yeşim neden <laughs> uyuyan kedileri çekiyorsun? Ortalıkta ayık kediler varken. Değil mi? Paşacım da yemek yiyor. Hı. Oh, bunlar iyi. Bunlar mutlu olanlar. Bizim diğer iki kediden de sürekli birlikte giden iki kardeşten haber alıyorum. Gri olandan da işte ilk videosunu aldım. Onları da paylaşacağım bu videonun içerisinde. Yakında gene birkaç gün geçsin. Gene görüşeceğim. Bir videosunu daha isterim gri'nin. Sarmancım bahçede. Onu da yarın çekmeye çalışırım. Yarın da bahçeden bir çekim yaparım. Biraz üşütmüş. O gün bir önceki videoda mı, bu videonun başına mı gelecek bilmiyorum. Gerçekten videolar birbirine girdi. Ben bu ara hem yoğunum hem de bu anne kediler ve yakalama konusu şu bu araya girince epey bir stres yaptım. Çünkü hepsi yabani tarzı kediler. El avuca gelen kediler değil. O gün Kırçıllı'da da işte bir gün önceydi. Kırçıllı'da bayağı bir ellerim titriyordu artık en son. Yani o derece stres yapıyorum. Yakalayamamaktan ürküyorum. Çünkü onun bir an evvel tedaviye alınması gerekiyordu. İşte bir başka anne kedimiz, onu da anlatırım. Onda da başka bir sıkıntımız oldu. Onu da çekerim videolarını. Ve Max'in olmadık yere doğum yaptı. Ve oradaki durumu. Dün akşam Yani uyuyamadım neredeyse. Orada ne olacak? Tam arabaların bir metre önünde yavrular çıkmaya başlayınca sonra aklıma geldi bu tarafa çekeyim diye. Artık her şeyi göze aldım ve bu tarafa çektim, yani saldırırsa saldırır dedim. Öyle işte. Böyle enteresan bir video oldu. İki kardeş burada. Diğerleri gitmiş. Paşacım yemek yiyor. Evet. Ha, şurada aşağıda oturuyormuş bir diğeri. Ben de yavaş yavaş gideyim. Size de veda edeyim. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.